Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir Pubg Mobile bölümüyle karşınızdayız. Abi yine neredeyiz? Muhabbetimizdeyiz, Livik'teyiz. Şöyle yavaştan inişimizi gerçekleştirelim. Tepeye benden önce inen var. Ben kulaklığı takacağım diye biraz zaman kaybettim. Belki ondan da olabilir. Ne tarafa inecek o? Büyük ihtimal abi sola inecek. Ben de şuradan sağdan bir silah bulur isem demeye kalmadı. Şurada bir silah var galiba. Tamam, onu çektik ve benim galiba toplama kapalı. Tamam, aslında ben bu silahı seviyorum. Fena bir silah değil ama bir yandan Uzi'ye geçmem lazım. Mermi sıkıntısı çekmemek için ve uzatılmış buldum. Mükemmel bir şey abi uzatılmış bulmak. Şimdi arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öncelikle. Çantayı, mermileri ver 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 ver. Bunda bir şey yoktur. Buradan mı geliyor? Bilmiyorum. Şimdi şöyle yapacağız. Neden bu kadar kasıyor derken, evet buradan gelecek. Şekerim yanlış yere bakıyorsun. Beni yanlış yerde arıyorsun. Tamam, bu da iyi oldu. Bunu da aldık. Abi bölgede de 6 kişi var. Nerede bunlar? Oo. Hemen buradan bir ses var abi. Bu tarafa yönelelim derken aha gördüm birini. Tamam, baygın. Ama ben onu çekebilir miyim? Abi çekmem lazım. Tamam, çektim. Çektim abi. Kill çaldırmayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. UMP'ye geçelim. Abi kill çaldırmaktan nefret ederim. Ver şu mermileri de. Şuradan bir canımızı falan toplayalım. Reload'umuzu atalım. Biraz da boost basalım abi. Arkadaşlar canımı biraz topladım. Boost'umu bastım. 4 kişi var bölgede ama hiçbir şekilde ses soluk vermiyorlar. Ha, birini gördüm. Baygın var. Benim oraya oynamam lazım. Benim oraya oynamam lazım. Molotofu ver. Molotofu. Arkadan sıktı. Arkadan sıktı. Ulan şuraya bir bomba atabilir miyim derken gitti. Ama patlamadı. Oynayacağım. Hadi oğlum çık şuradan. Hadi. 2 kişi var abi burada. Abi bunun kili geldi. Arkadaşını tutmamış. Ulan var ya. Bu niye arkadaşını tutmadı? Ben şurada bir de kola açayım arkadaşlar. Üstümde de ses almam lazım abi. Ha, sağda.
Boşa sıkarsan mıhlanırsın. Boşa sıkarsan mıhlanırsın. Şimdi bir tane arkadaş kaldı abi. O da büyük ihtimal arkadaşlar şu arkamızdan sıkan canlar. Onu da halledeceğiz. Siz de rahat ve relax olun abi. Şimdi geliyorum sana. Nerede o? Buralardan bir yerden sıktı o. Aa, içeride mi? Aşağıda geliyor. Sen mi sıktın lan biraz önce bana? Ha? Gudubet. Abi loot'u güzelmiş ha. SKS sıkmıştı biraz önce. Bildim zaten. Arkadaşlar bölgedeki oyuncu sayısı yine arttı ya. E nerede bunlar? Abi ben hiç uğraşmayacağım. Ben şu geyiği çağıracağım gideceğim abi. Zaman kaybedemem. Aa, animasyon güzel yapmışlar ama. Harbi diyorum güzel yapmışlar. Dur bakalım. Şu drop'ta ne var? Ver ver ver. KNT var mı? Allah'ım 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 Allah'ım. Bak sen şimdi bu işe. Abi çok güzel oldu bulutumuz. Arkadaşlar bölgeden 6 leşle ayrılıyoruz. Ve 27 kişi var oyunda. Güzel bir rakam abi. Şöyle Grab Grass tarafına önce bir Granus'a bakarız. Oradan Grab'a doğru gideriz. Sadece şu geyik biraz daha hızlı gitseymiş iyiymiş ya. Hayır hayır hayır. Ne oluyor lan? Ay, oyun gitti. Abi mücadeleye tekrar giriyoruz. Oyunu kapatmak zorunda kaldım. Arkadaşlar mücadeleye tekrar girdik. Abi oyunu kapatmak zorunda kaldım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şuna bak. Ulan çok güzel giden bir maçta. Neyse abi yapacak bir şey yok. Şöyle bir sağımıza solumuza bakalım. Abi beni geyikten olduğum için hayat galiba beni kurtarmış derken. Bu ne? Bak bunu da 3'e bile çekmemişim yani. O kadar fırsat bile bulamamışım arkadaşlar. Şöyle geyiğe bindik. Bir yükseldik bakalım. Ulan AVM'yi kullanamadım daha biliyor musunuz mu? Evet. Sıkışma seslerini aldım arkadaşlar. Çatıya ineceğim.
Bak bak bak. Bana bakıyor. Yok bana bakmıyor. Lan dur. Lan dur kıpırdama. Allah belanı vermesin. Neyse koşu yolunda baydık. Abi çekemiyorum ya. Abi sanırım orada bir bak olabilir arkadaşlar. Ensesine ensesine vurdum ama maalesef ölmedi. Arkadaşlar onu kaldıracak. Onları kaldırmadan ben onlara bir rushlayabilir miyim? Şöyle bir... Bu geyiğin de bu huyunu sevmiyorum arkadaşlar işte. Aa gördüm gördüm gördüm. Gördüm gördüm. Tamam abi bunları temizledik. Kaldık 1 vs 1. O nerede? O nerede? Alan kapanacak. Ben bir alana gidebilir miyim? Ben bir alana gideyim abi şöyle. Şaka gibi ya. Abi o da buralarda bir yerde eminim yani. Aa sesini aldım. Bak bana sıkıyor. Annem bak sen şuna. Yürek yemiş bu. Dur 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 dur. Dur bakalım. Arabaya mı bindi lan? Nerede abi bu? Aa gördüm. Gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Son anda gördüm abi. Ben canımı fullleyebilir miyim? Aa oyunda kasmaya başladı. Zaten psikolojik olarak gerideyim arkadaşlar. Oyuna adapte olamadım maalesef. Ulan dur bomba da atmadık hiç biz ha. Hiç bomba da atmadık. Şöyle bir de bomba sallayalım. Belki bir işe yarar. Güzel gitti. Güzel gitmemiş. Bak bakayım. Hadi. Bakacak bakacak hissediyorum. Bakman lazım ama. Hadi canım. 1, 2. 2,5. Yok abi bakmıyor ki. Ama sen öyle bir şey yapma sakın. Planlama. Sakın öyle bir şey planlama. Dalalım. Dalalım. Ben sana dedim bak öyle bir şey planlama sakın dedim.
We are number one.
11 leş 1254 hasar ile muhabbetimizden ayrılıyoruz. Maalesef arkadaşlar üzgünüm yani oyun dondu. Mecburen kapatıp açmak zorunda kaldım. İlerleyen zamanlarda YouTube'dan bir gelir elde edersem sizler için daha güzel, daha zevkli, daha uzun ve daha kaliteli videolar çekeceğime inanıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanala abone olan, yorum atan, beğenen herkese sonsuz teşekkürler arkadaşlar. İyi ki varsınız diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.